Şimdi bir önceki ağaçları hatırlarsak B ağaçları kayıtları aşağıdan yukarıya doğru dağıtıyordu. Eğer gerekiyorsa yeni kayıtlar geldikçe yukarıya doğru bir e, dallanma yaşanıyordu. Dolayısıyla burada tekrar ağacı çevir döndür ihtiyacı olmuyordu. Ve ağaç kendi otomatik olarak dengeli bir duruma geliyordu. Ancak problemi vardı B ağacının. Sebep şu, doluluğu çok azdı. Bir not dolunca bölme işlemi yapılıyordu. Bölme sonucunda da elde ettiği iki tane düğüm, ikisi de yarı yarıya dolu. yüzde elli doluluğa sahipti. Ve bölme işlemi eğer geciktirirsek bunun doluluk oranını artırırız diye düşünüyorduk. Ve bunun için de B e, diyez ağaçlarına geliyoruz. Yani şimdi bu ikinci ağaç bölme işleminde bize şey sağlayacak. Bölme doluluk oranlarını kontrol etmemizi ve böylece daha e, dolu ağaçlar elde etmemizi sağlayacak. Şimdi ortalama ekleme süresi uzuyor. Ağacın yüksekliği daha az oluyor. Ağacın yüksekliği daha az oluyor çünkü daha az bölünüyor. Tüm ağacın doluluk oranı B ağaçlarına göre yüksek. Yani B ağaçlarında neydi daha önce baktıydık? Ee, hatırlayın geçen haftadan yüzde elli dört, yüzde kırk yedi vesaire neyse o civarlarda doluluk oranlarına sahip idi B ağaçları. Çünkü şöyle oluyordu. Şurada diyelim ki dört tane alabilecek bir düğüm var. Bu dört tane alabilecek düğüm elemanların hepsini aldı. Beşincisi gelince buraya yazılacak ama ne oldu? Taştı. Bunu yazacak başka yerimiz yok. Öyleyse ortadaki elemanı yukarıya çekiyorduk. Diyorduk ki kökte üç olsun. üçten küçük olanlar bir, iki burada bulunsun. dört, beş burada bulunsun diyorduk. üçten büyük olanlar da buraya gidiyordu. Ve kökte zaten tek kayıt var. Bu şekilde bir dallanma. Ve sonuç itibariyle şuraya baktığımız zaman dört kayıt bura alır. dört kayıt bura alır. dört kayıt bura alır. Burada bunu söylememin sebebi D eşittir iki. Derecesi iki. Böyle dört, dört, on iki toplamda alabileceği kayıt sayısı, kayıt sayısı da beş. beş bölü on iki gibi bir doluluk var. Bu doluluk oranı çok az, seyrek. Seyrek olduğundan dolayı bunun önüne geçebilmek, yani daha dolu ağaçlar elde edebilmek ve de bölünmeyi biraz daha sonraya bırakabilmek, böylece ağacın karmaşıklığını da azaltabilmek, basit halde tutabilmek. Bunun için ortaya konulan yöntem B diyez ağacı. Bu tür yöntemle nereye varacağız bir görelim bakalım. B diyez ağaçlarını anlatmaya başlıyoruz.
Bu tür ağaçlarda okuma performansı daha yüksek. Niye? Çünkü karmaşık değil ağaç. O kadar derinliğe inmemiş. Peki başka ağaç türleri var mı? Bunun bir de B yıldız ağacı diye türü var. Türevi de var. Biz şimdi B ağacına bakalım. B diyez ağacına bakalım. B diyez ağacını ortaya koyabilmek için yine D derece bilgimiz var. iki. iki olduğu için bu iki ila dört adet kayıt tutabilir her bir düğümde. Bir fazlası olan üç ile beş arasında da link tutabilir, dal tutabilir aşağı doğru. Dolayısıyla bu göz önüne tutmak zorunda. Şuradan hemen kayıtların e, listesini alalım, koyayım. Tahtanın üstüne yerleştirelim bunu. Eklememiz gereken kayıtlar şunlar arkadaşlar. Ve bunları ekleyelim bakalım nasıl olacak. İlk önce ilk dört kaydı eklediğimizi varsayalım. Birinci kayıt, ikinci kayıt. İlk dört kaydı eklediğimiz düğüm kök düğüm. Dolayısıyla onları eklerken tabii ki küçükten büyüğe doğru da sıralama yapılıyor kendi içinde. sekseni önce ekliyoruz. elli gelince elli seksenin ön soluna geliyor. Sonra doksan geliyor. doksan seksenden sonraya geliyor. Ama önce yüz geliyor. Sonra tabii doksan gelince seksen ile yüz arasına giriyor. Yani netice itibariyle bu dört kaydı eklediğimizde elde ettiğimiz sonuç bu şekilde dört tane kayıt bir kutunun içinde. Ortak düğümün içinde tutuluyor. Daha sonra buradaki bu yapı itibariyle şimdi bir sonraki kayıt gelsin. altmış. altmış geliyor. altmış eklediğimizde nereye koyacağız? altmışa yer şu arada bir yerde. Buraya altmış diye şöyle yazayım. beş tane kayıt alamayacağına göre ortadaki kaydı alıp çekmemiz lazım. Ortadaki kayıt da seksen. sekseni yukarıya doğru çekmemiz gerekiyor yeni bir yapıya. Ve sonuç itibariyle e, yan taraftaki ikişer kayıt elli, altmış buraya, doksan, yüz buraya gitmeli. Görelim sonucu nasıl oluyorsunu gösterelim. seksen burada, elli, altmış burada, doksan, yüz burada.
Ok çizimlerini yapalım. seksenden küçük olan kayıtlar, seksenden büyük olan kayıtlar bunlar. Şu an için bir problem yok. Bunu bölmek zorundaydık. Zaten toplam kapasite dört taneydi. beşinci kayıt gelince bölmek zorundaydık. Şu anda bölüm işlemi tamamlandı. Ve yeni kaydı alalım bakalım. Yeni kaydı alıyoruz. Yeni kayıt altmış beş. Nereye koyarız altmış beşi? altmış beşi altmışın yanına koyacağız. Şurayı elli, altmış, altmış beş hepsini bir araya getiriyoruz. elli, altmış ve altmış beş. Sonra yetmiş geliyor. Buraya geliyor yine tabii ki. dört kayıt eklenmiş ve bura kapasitesi dolmuş oldu. yetmiş en son gelen kaydımız. yetmişi de ekledik ağacımıza. Şu anda kayıt ekleme işlemini yaparken yetmiş beş geldiğinde burada düşünülmesi gerekir. B diyez ağaçlarının farkı burada görülecek. Şu anda kayıt geldi oraya. Elimizde elli, altmış, altmış beş, yetmiş. Dolayısıyla burada bir taşma söz konusu. Buraya alamıyor artık. Ne yapacağız? altmış beşi yukarı çıkaracağız. Buraya iki dal mı yapacağız? Eski ağaç, B ağacı, sadece B ismine sahip olan ağaç bunu yapıyordu. altmış beşi yukarı çıkarıyordu. elli altmış bir düğümde, yetmiş yetmiş beş başka bir düğümde. Bu tarafta doksan yüz başka bir düğümde. Toplamda üç tane yaprak var. Bu üç yaprağın da hepsi yüzde elli dolu oranında. Bu işte farklılığı burada ortaya çıkıyor. B diyez ağaçlarında şunu yapıyoruz. Elimizdeki kayıtların orta değeri hangisidir diye bir göz önüne bulunuyoruz. Ve şu şekilde bir değerimiz var. Hesap var. R artı bir bölü N diye bir ifade var. Şimdi buradaki R kayıt sayısı. üç, beş, sekiz. sekiz tane kaydımız var şu anda toplamda. Hangileri bunlar? Bu kayıtlar şunlar. Taşan düğümümüz ve yan komşu düğümü. Bir tane de kökteki bu dallanmayı sağlayan karar noktasındaki kayıt. Toplamda sekiz tane kaydımız var. Bir fazlası olunca dokuz oluyor. Ve N'ye bölüyoruz. N nedir burada? N kaç tane yaprağa paylaştırılacak? Bizim şu anda baktığımızda bir yaprak dolmuş, taşmış ama öteki yaprak boş, müsait. Dolayısıyla bizim burada yeniden bir organizasyon yapmamız lazım. Ve bu ağacın farklılığı işte burada çıkıyor karşımıza ve iki tane yaprağa bölüştürmemiz gerekiyor. Bunun da alta yuvarlıyoruz. Alta yuvarlama sonucunda dokuzu ikiye böldüğümüzde dört tam sayı kısmı çıkıyor. Buradaki dört, dördüncü kayıt demek. Dördüncü kaydı orta kayıt olarak ele alıyoruz. Elimizde neler var? elli var, altmış var, altmış beş var, yetmiş var, yetmiş beş var, seksen var, doksan var, yüz var. Buradaki dördüncü kayıt dediği hangisi? yetmiş.
yetmişi ele alıyoruz. Dolayısıyla bu yetmiş dördüncü kaydı köke çekiyoruz. yetmişi köke çektik. yetmişi köke çektikten sonra geriye kalanları da iki tane yaprağa yerleştirmemiz gerekiyor. Bunlar kim? elli, altmış ve altmış beş. Buraya şu sağ tarafa da yetmiş beş, seksen, doksan, yüz. yetmişten küçükler burada, yetmişten büyükler burada. Ve gördüğünüz üzere B ağacı yeni bir yaprak açmaya gerek kalmadan ortaya konulan ağaç doluluk oranı açısından çok daha makul. Yolumuza devam ediyoruz. Mevcut buradaki görüntüyü alıyoruz. Üstüne yeni kayıtlar eklemeye devam ediyoruz. elli beş. elli beş ekleyeceğimiz yer burası. elli beşi buraya ekleyelim hemen. elli ile elli beşi buraya ekledik. Burada doldu. dört kayıt burada. dört kayıt burada. Artık istihap hattı aşıldı. Bir tane daha gelecek olursa alacak bir imkan yok. altmış dört geliyor sırada. altmış dört geldi. Nereye yazmalı? Şu soldaki yaprağa yazmalı. altmış dördü buraya yazalım. Göstermek amacıyla yazıyorum. Yoksa beşinci kaydı alacak hali yok. Peki ne yapacağız bu durumda? altmışı yukarıya çekeceğiz. Bunu iki tane yaprak mı yapacağız? Yok. Öyle yapmayacağız. Yine aynı şekilde bütün kayıtları yan yana düşünüp bu sefer ama üç tane yaprağa ihtiyacımız var. Bu kesin. Bu üç tane yaprağa dağıtılacak olan kayıtlar kimler? Onu bir size göstereyim şimdi. Şimdi oraya dağıtılacak olan kayıtları yazıyorum. Elimizdeki kayıtlar. elli var bir kere. elli beş, altmış, altmış dört, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, doksan ve yüz. Şimdi bunu yazdık mı? Yazdık. Ve bu kayıtları kaça bölmemiz gerekiyor? Toplam kaç kayıt var? Onları bir göz önüne alalım. R değerimiz bizim kayıt sayısı. Toplamda kayıt sayımız on. on kayıt var. R on. N nedir? N de düğüm sayısı, yaprak sayısı. Burada artık üç yaprağa ihtiyacımız var. Dolayısıyla on artı bir bölü üç Bunu hesaba katmamız lazım. on bir, üçe böldüğümüz zaman elde ettiğimiz üç nokta üçten işte üçü buraya yazıyoruz. Küsuratını atıyoruz, gidiyor. üç nokta üç mi olur, üç nokta altı mı olur, her ne olursa olsun. Buradaki ifade üç. üç demek yani ilk alacağın eleman üçüncü eleman. Şu. Üstünü çizdim. altmış. Peki bu altmışı alacağız ele. Ne yapacağız? altmışı köke çekeceğiz. altmışı köke çekiyoruz. altmıştan küçük olan kayıtlar elli, elli beş diye buraya yazıyoruz. Peki altmıştan büyük kayıtlar kaç tane? Burada üç, altı, yedi. yedi tanesini bir düğüme sığdıramıyoruz zaten. Dolayısıyla bunu yapmamız gereken yine iki düğüme parçalamak. E nasıl yapacağız bunu? Bunu da şöyle yapacağız. Şimdi şu kısım altmış dörtten yüze kadar olan kısım için R eşittir kaçtır arkadaşlar? yedidir. Peki N nedir? Burada da ikidir. Artık iki düğme bölmemiz lazım. Bunun için köke çekilmesi gerekli olan kaydın hangisi olduğunu tespit etmemiz lazım. yedi artı bir bölü iki sekizden dört eder. Dördüncü kaydı n alıyoruz. bir, iki, üç, dört. yetmiş beş. Dolayısıyla yetmiş beşi buraya çekiyoruz. yetmiş beşten küçük olan kayıtlar altmış dört, altmış beş ve yetmiş. Peki ve büyük olan kayıtlarda yetmiş beşten büyük olanlar da seksen, doksan, yüz oluyor. Yani netice itibariyle işlem tamam değil mi? Bir eksiğimiz yok. Peki doluluğa baktığınız zaman iki tane düğüm üç bölü dört dolulukta, bir tane düğüm iki bölü dört, kök de zaten yine iki bölü dört dolulukta olmuş oldu. Yeni kayıtları eklemeye devam. elli bir. elli bir kaydını eklemek istersek nereye ekleyeceğiz? ellinin hemen sağına ekleyeceğiz. ellinin yanına ekleyelim. elli, elli bir, elli beş. Buraya ekliyoruz. Bir dahaki kayıt gelsin. yetmiş altı. yetmiş altı kaydında yetmiş beşten büyük olduğu için seksenden öne ekleyeceğiz.
yetmiş altı, seksen oraya eklenmiş oldu. yetmiş yedi geldiğinde şuraya eklenmek icap edecek. Şimdi burası taştı. Artık almaz. Ama bunun yan tarafla paylaşılması mümkün mü? Bakıldığı zaman yan tarafla paylaşılması mümkün gibi gözüküyor. Bura, bura, bura. Toplam kaç kaydımız var? üç burada var. beş burada var. sekiz. İki de birlikte bölüşebilir. Bir tane de köke çıkaracağız zaten. Ve dolayısıyla buradaki kayıt sayısı sekiz, dokuz. dokuz tane kaydımız var. dokuz artı bir bölü iki diyoruz. beş çıkıyor. beşinci kaydı ele alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. yetmiş altıyı köke çekeceğiz. Bir saniye şöyle yapayım da. Şimdi yeni sayfaya geçeyim. Şimdi kayıtlarımızı yazıyoruz. altmış. Dedik ki beşinci kaydı yukarı çıkaracağız. O da yetmiş altı. altmışın yanına yetmiş altı yazıyoruz artık. altmıştan küçük olanlar elli, elli bir, elli beş. altmıştan büyük olanlar altmış dört, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş. Ve yetmiş altıdan büyük olanlar da yetmiş yedi, seksen, doksan ve yüz. Şöyle olmuş oldu. Burası yetmiş altı arkadaşlar. Ve şimdi bu haliyle bakıldığında sahip olduğumuz kayıtlar tamam. Bir önceki sayfadan şu kayıtların listesi var idi. Burada yetmiş sekize geldi sıra. Diğer sayfada bunlar artık yetmiş sekiz. Ekleyelim. yetmiş sekiz ekleyeceğimiz yer belli. Şu kurt kutunun içi. Burada yetmiş sekiz buraya eklenir. Ama artık yan taraftakiyi de ortaya koymak mümkün değil. Yani oraya bölüşelim durumu yok. İki tane değil artık üç tane düğüm gerekli bize. Onun için üç tane düğümün yerleşeceği yer altmış dört. Yan komşu da tabii dahil ediyoruz bu mevzuya. altmış dört, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen, doksan, yüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kaydımız var. üç tane kutuya bölüştüreceğiz. R on, N de üç. üç tane yaprağı bölüştürmek için on bir bölü üçten eşittir üç çıkıyor. Üçüncü kaydı ele alıyoruz. Üstünü çizdim yine. Yukarıya çıkaracağız bunu. Yeni ağacımızı hemencecik yazıyoruz burada arkadaşlar. altmıştan küçük olanlar elli, elli bir, elli beş. altmıştan büyük olanlar yetmişten de küçük olacaklar. altmış dört, altmış beş. altmış dört, altmış beş. yetmişten büyük olanlar. Peki kimler bunlar? üç tane kayıt gitti. İkisi bir düğme gitti. Bir tane köke gitti. Geriye kaldı yedi. yediyi de artı bir diyeceğiz tabii. ikiye böleceğiz. Buradan da dört çıkıyor. Dördüncü kaydın bir, iki, üç, dört üstünü çiziyoruz. yetmiş sekiz. yetmiş sekizde böyle bir karar noktası olmuş oldu. yetmişten büyük, yetmiş sekizden küçük olanlar yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Peki yetmiş sekizden büyük olanlar onlar da seksen, doksan, yüz. Ve böylece elde edilmiş olan ağacımız artık dört tane alt yaprağa sahip. Kökte de üç tane kayıt var. Kökte olabilecek kayıt sayısı toplam dörde çıkacak. dörde çıkmakla birlikte alt tarafta yaprak sayısı beş olacak. beş tane yaprak olduğu zaman da artık bu kökte parçalanmak zorunda kalacak. Ama parçalarken göz önüne aldığımız şey şu: kendisinden önceki e, düğüm, yani atası, o düğümü göz önünde alıyoruz, oradaki kaydı ve kendisiyle komşu olan düğümü göz önüne alıyoruz. Toplamda hepsini bir araya getirip bunlar eğer mümkünse iki tane, yok mümkün değilse üç taneye bölüştürüyoruz. Üç tane aynı seviyede düğüme bölüştürmüş oluyoruz. Bu bölüştürmenin sonrasında yine sığmıyorsa tabii diğer taşan nokta neresiyse o düğüm üzerinde aynı bakış açısıyla düzenlemeler devam ediyor. Şu anda kayıtlar bu şekilde. Tekrar gelelim. Sırada ne var? yetmiş yediden sonra iki yüz var. iki yüz ekleyeceğiz. iki yüz ekleyeceğimiz yer şurası. Buraya ekliyoruz iki yüzü.
Burası tamam oldu. dört tane kayıt aldı. Şimdi sırada üç yüz var. üç yüzü buraya ekliyoruz. üç yüzü buraya ekleyince burası beşliyor. Mümkün değil. Şurada var dört, burada da üç tane var. Affedersiniz. Öyleyse yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz ve iki yüze, üç yüze kadar olanları yan yana yazmak lazım. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen, doksan, yüz, iki yüz, üç yüz. Bu kayıtları şimdi üç tane düğüme böleceğiz. üç tane düğüme bölürken, bölerken üç, altı, dokuz, bir tane eksik mi yazdım? Şurası beş, dokuz. Tamam. dokuz olduğundan on e, artı bir on eder. onu üçe bölersek üç sayısı gelir. yetmiş yedi. Daha sonra şuradaki üç, altı tane kayıt var. altı bir daha yedi eder. yediyi ikiye böldüğümüzde üç olur. bir, iki, üç. İkinci de, de doksanı yine dikkate alacağız. Şimdi altmış. İkinci olarak yetmişi yazıyoruz. altmış, yetmiş. altmıştan küçük olanlar elli, elli bir, elli beş. altmıştan büyük olanlar altmış dört, altmış beş. yetmişten büyük olanlar yetmişten büyük olanlar bunlar. Ama biz şimdi buraya yetmiş yediyi yazıyoruz. yetmiş yediden küçük olanları yazmamız gerekiyor. yetmiş beş, yetmiş altı. yetmiş yediden küçük olanlar tamam oldu. yetmiş yediden büyük olup da doksandan küçük olanlar olacak şimdi de. yetmiş sekiz, seksen. doksandan büyük olanlar da yüz, iki yüz, üç yüz. bir, iki, üç, dört. Artık kökte de doluluk tamam oldu. Alt tarafta da elli, elli bir, elli beş görüldüğü üzere. Baştaki ve sondaki üçer kayıt, ortadakiler ikişer kayıda sahip. Şimdi bir tane de yüz elli gelsin üç yüzden sonra. yüz elliyi eklemek isteyelim. yüz elliyi ekleyeceğimiz yer şurası. Buraya sığdıralım. dört tane kayıt alabilir. yüz, yüz elli, iki yüz, üç yüz. Bunlar da tamam oldu. Kısacası arkadaşlar bu iş anlaşıldı. Tekrar ettik. Aynı şekilde kayıtları eğer yapabiliyorsak mevcut olan yan komşu düğümle paylaştırıyoruz. Yapamıyorsak ilave bir tane fazladan düğüm açıp bu üçü arasında paylaştırıyoruz. Komşuyu da tabii hesaba katıyoruz, dikkat alıyoruz. Üçüyle birlikte ortaya bir şey çıkıyor, yapı çıkıyor. Ve saat otuz beş geçiyor, ara veriyoruz. Ara verelim. otuz beş geçiyor. elli geçene kadar bir ara arkadaşlar. on yedi. elliye kadar ara. Derse ara verelim.
Şimdi burada eklediğimiz kayıtla birlikte en son halini görüyoruz. Toplamda beş tane yaprak. Bu yapraklara gidebilmesi için dört tane kökte düğüm, e, karar noktası. Buradan da beş tane.
Hocam, e, özür dilerim.
Buyurun.
E, bir şey sormak istiyordum da derslerimizi E R U D M'de indiremiyoruz. Bu size bağlı bir durum mu yoksa e, sistemden mi kaynaklı?
İndirebilirsiniz. Niye indiremiyorsunuz? Sağ tıklayınca iniyor. Ya da orada indir linki var mı bilmiyorum ama videonun üstüne, videonun üstüne sağ tıkladığında iniyor.
Yok hocam. E, arkadaşlar indirebilmiş mi acaba? Ben e, çok denedim de olmadı.
Ben baktığım zaman videonun üzerinde sağ tıklıyorsun, indir diyor.
Tamam hocam. Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi devam edecek olursak burada e, eklemeleri, çıkartmaları yaptık. Tamam, güzel. Hepsi de eklenmiş oldu. Şimdi şöyle bir tanım var. O tanımı yazayım. Bu arada soruyu kim sormuştu? Orada göremedim ama. İsmini.
Ben sordum Ayşe hocam.
Ayşe. Tamam. Şimdi dört D eksi iki ve üç. Şu formülü yazayım ben buraya. Diyor ki B ağaçlarında toplam kayıt sayısı ile ilgili bilgi. Notlara dağıtılacak en az kayıt sayısı ile ilgili bilgi. Minimum doluluk oranı ve dolayısıyla D arttıkça elde edilen sonuç üçte iki. iki, iki bölü üç. dört D eksi iki bölü üç keys iki D. Anahtar sayısı dolayısıyla bu şekilde bir formüle bağlı. Ve dal sayısı da şu şekilde bir formüle bağlı. Maksimum alabilecek zaten kayıt belli ya. Orada toplamda dört tane kayıt alabilirsin. beş tane de dal çıkabilirsin. Bunlar da maksimum sayı belli. Ama şuradaki yapı da dört D eksi iki bölü üç, dört D artı bir bölü üç gibi bir ifade. Toplam kayıt sayısı dört D artı iki. dört D artı iki. Nasıl bir şey bu? Şimdi şurada şöyle bir kök var diyelim. Kökten buraya gidiyor, buraya gidiyor. İki tane dal var. Şimdi burada bir kayıt var mı? Ha bir de bu illaki tek olacak diye değil. Bunun öncesi sonrası olabilir. Şimdi şurada x diye vardığımız kök olarak kabul edersek var kayıt. Sonra bunun sağ düğümü sol düğümünü de şöyle çizecek olursak Buralarda da iki D kayıt olsun. iki D kadar kayıt burada var. iki D kadar burada var kayıt. Yeni bir tane kayıt eklendiğinde buraya gelecek. Bir adet ekleme. Dolayısıyla dört D artı iki buradan geliyor. Notlara dağıtılacak en az kayıt sayısı, şimdi maksimum alabileceği kayıt sayısı iki D mi arkadaşlar? Doğru değil mi? Maksimum alabileceği kayıt sayısı iki D. Sen tuttun. Şurada iki D'nin üzerine bir kayıt daha eklediğinde burası almayacak. Almayacaksa ne yapacağız? Bir tane de burada var. iki D artı iki D artı artı bir artı bir iki. Yani dört D artı iki. dört D, dört D artı ikiyi üç dala böleceksin. üç tane ayrı yaprağa böleceksin. Dolayısıyla buradaki ifade bölü üç. Minimum doluluk oranı da, başka bir renk kullanayım madem. Minimum doluluk oranı, genelleme yapmaya çalışıyoruz burada. dört D eksi iki bölü üç bölü iki D. iki D demek toplam kapasite demek her bir düğümün. İçinde ne kadar var kayıt peki? dört D eksi iki bölü üç. üçe böldük çünkü. Şu andaki iki tane yaprağı üç parçaya böldük. İki tanesini de dört D'nin şeye çıkarttık öbür tarafta. Öyleyse burası neye dönüyor? Eşittir burası zaten ifade olarak dört D eksi iki bölü altıya D'ye bölüyor. Bura D sayısı arttıkça arkadaşlar, D ne kadar büyük olursa oradaki ikinin etkisi o kadar az olur. dört D bölü altı D şeklinde düşünürüz ve bu da eşittir iki bölü üç olur. Yani düğümlerin doluluk oranı üçte iki, yüzde kaç eder? altmış altı mı eder? yüzde altmış altı doluluk gibi bir ifade. Minimum. Minimum yüzde altmış altı doluluk. Tabii daha yükseğe var. Peki öbüründe neydi? yüzde kırk yedilerdeydi. yüzde kırk yediler civarında bir doluluk sahipti. Ee, şey, bir normal B ağacı. Şimdi bir başka ağaca geçiyoruz. Yeni bir konu başlığımız.